Parçalar.
Sen İffet'i tanımıyorsun Burhan. Esas o neler yapar maazallah.
Tabii canım. Damarına basmayacaksın.
Tabii sen ne diyorsun? Yalnız adam da kadının damarına basmış. Daha ne yapacak yani?
Evet. Çok fena bir aldatma. Kendi evinde olmaz.
Olmaz.
Canım, bunlar salonda beraber şarap içiyorlarmış. Yani öyle basma falan yok.
Yatakta falan değil, değil mi? Cırıl olarak oturuyorlarmış.
İyi o zaman ben de bir akşam burada genç bir bayanla şarap içeyim bakalım ne olacak.
<laughs> Mesela değil mi?
Bakıyorum çok heveslendin Tahsin'cim. Ha? İstiyorsan yap.
Çok istiyor değil mi? Vallahi çok istiyorsa yapsın, yapsın da bir görelim.
Tabii olmayacak sabıkan. Yok bir de olaydı. Ev erkekliği, kocalık bunu gerektirir.
Haklısın ama. Ev erkekliği, kocalık bunu gerektirir.
O zaman adamı bana karşı koruma.
Adamı koruyup niye anlamadım ki?
Ay sen de kadını koruma Tahsin. Adam gelmiş peri perişan bizde kalıyor. Rezillik yani. Hangi kadın kocasını böyle rezil eder?
Kim yani? Olmaz ki. Neyse, sohbet çok tatlı ama ben sizi uykusuz daha fazla bırakmayayım. Çünkü kız arkadaşımı evine bıraktım. Baktım ışıklarınız yanıyor, size bir uğrayayım dedim. Hadi. Ben de gideyim yani. İlişkiler böyledir. Kadınlar bir alem, erkekler bir alem. Yani onlarsız da olmuyor, onlarla da olmuyor. Doğru muyum? Neyse. Hadi Allah rahatlık versin. Bekle keyfi bir yerinde. Harikayım.
Hadi yatıyor musun?
Hayır, ben Aslı'nın odasında yatacağım. Ha, sağ ol.
İyi aman öf. Allah selamet versin.
Anadolu'dan kop gel düz git Ankara'yı geç sağdan Bursa'nın biraz yukarısı. Altunizade'den sonra köprünün hemen aşağısı Avrupa yakası. Avrupa.